Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle kırmızı bir yazmam vardı, ona bir oya yapacağım. Modelini de sizinle paylaşmak istedim. Evet, oyam şu şekilde. Şöyle netleştireyim. Evet, oyamız bu şekilde olacak. Evet, şimdi hemen yapımına başlayayım. Yazmanın tığ battısını yaptıktan sonra üzerine şöyle çimenler yapıyorum. Şöyle hemen arasında hiç zincir falan çekmeden bu trabzanımızın alttaki zincir tığ battının arasına girdim. Bir trabzan yaptım. Şöyle bir, iki, üç, dört tane zincir, hemen şöyle başına ip aldım. Hemen diğer tığ battının arasına geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şöyle kapattım. Bu aradaki pirpirimlerin sayısını siz kendiniz ayarlarsanız. Şimdi ben on altı tane koyacağım aralarında. Şöyle hemen bir, iki, üç, dört zincir, hemen buradan şöyle trabzanın belinden dolayarak şu şekilde bir çimenli yapıyorum. Başına ip aldım. Hiç arada zincir falan çekmiyorum. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen bu şekilde yaptım. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Şöyle on altı tane. bir, iki, üç, dört zincir. Başına doladım. Hemen yanındaki tığ battının içinden girdim. Şöyle iki defa da çekmiş olduğum bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen kapattım, girdim aradan. Şöyle başına aldım. Hemen buraya diğer tığ battının arasına girdim, bir trabzan yaptım. dört zincir yapıp şöyle trabzanın belinden dolayarak çimenini oluşturdum. bir, iki, üç, dört. Evet, şöyle bakalım kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, on iki, on dört, on altı tane oldu. Hemen burada bir tane şöyle yaptım. Trabzan başına böyle zincirler falan çekmedim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir çektim. Hemen çevirdim oyamı. Şöyle bir, iki tane arada bıraktım. Hemen şu aradan Şu şekilde sabitledim. bir, iki, üç ve dört zincir çektim. Oyamın ön yüzünü çevirdim. Başına iki dolayarak hemen bu sekiz tane zincir yapmıştım ya. Oranın içine şu şekilde bir çektim. iki, iki, iki defa da çekmiş oldum. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen bu trabzanımdan zincirin arasına geçiş yaptım. Evet, şöyle hemen sık iğne dolduruyorum bu trabzanın üzerine. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Altıncıyı hemen yuvanın içine yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki doladım başına. Şöyle bir, iki, iki ve iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane. Bu ortadaki şu yaprağın başını çiçeğimizi yapacağımız için beş tane zincir çekiyorum. Yuva biraz daha geniş olsun. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Hemen yuvanın içine altıncıyı sabitledim. Şu şekilde bir, iki, üç, dört tane zincir başına iki doladım. bir, iki, iki ve iki. bir, iki, üç, dört tane zincir hemen aradan girdim. Şöyle dört tane, beş tane sık iğne yapıyorum. iki oldu. üç, dört, beş. Altıncıyı hemen bu yuvanın içine yaptım. Bir zincir çektim. Burada yarım bırakmıştık çimenlerden ya, onu da tamamlıyorum. Şöyle başına ip aldım. Hemen yanındaki tığ battının arasına girdim. iki, üç, dört tane zincir, başına ip aldım. iki, üç, dört tane bu çimenimizin başındaki bu tomurcukları oluşturuyoruz. Şöyle başına ip aldım. Hemen şimdi çiçeğin yapım aşamalarına geçeceğim. bir, iki, üç, dört. Evet, şöyle yeşil ipimi bıraktım. Evet, şimdi burada çiçeğimizin yapım aşamalarına geçeceğim. Şöyle yazmamın içinde olan bir hardal sarısı ip rengim var ipim. Hemen onu alarak başlayayım. Evet, bu arada kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, destek olursanız memnun olurum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Zili de aktif hale getirirseniz paylaşımlarımdan hemen haberdar olursunuz. Evet, şöyle hemen zincire bir tane zincir attım sarı ipin üzerine. Şu şekilde Hemen buradaki yuvanın içine beş tane zincir çekmiştik. Oraya sabitledim şöyle. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir doladım. Şöyle hemen yuvanın içine girdim. bir, iki, üç defa da çekmiş olduğum bir trabzan yaptım. Şöyle bir doladım. Hemen yine aynı yuvanın içine bir tane daha yaptım. Şöyle bir doladım. bir, iki defa daha çekmiş olduğum bir trabzan yaptım. Başına bir doladım. Şöyle toplamda on iki tane olacak bu arası içinde, o yuvanın içine yaptığımız trabzanlar on iki tane olacak. Şöyle hemen sayalım. Şu yandaki bu zinciri de sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle on, on bir, şöyle bir de üç tane zincir çekip hemen alta yine aynı yuvanın içine batıyoruz. Bu yanlardaki zincirlerimizle birlikte on iki tane oluyor. Şöyle hemen ipimi keseyim. Evet. Şu şekilde oldu. Şöyle. Şimdi hemen diğer ipimi alıyorum. Kırmızı ipimi. Hemen şöyle bir tane zincir attım. İpimin üzerine hemen şuradan şöyle bu zincirinden zincirinden trabzanın arasına sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şu imleğimi bıraktım hemen şöyle buradan bu baştaki yaprağın üzerindeki yuvadan şöyle girdim. Aldım şu şekilde. Evet. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen buradan belini dolayarak yaptım. Bir zincir çektim arada. Şöyle bunların başına değil de şöyle aradan, bu trabzanlarımızın başına değil de şöyle aradan girdim. Böyle daha güzel oluyor. bir, iki, üç defa da çekmiş olduğum bir trabzan yaptım. Şöyle üç zincir, arada bir zincir. Şöyle hemen yine aradan şöyle şu başına değil de şu ara kısmından hemen iki Trabzanın arasından girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen burada trabzanımızın belinden doladım. Bir zincir arada. Tekrar şöyle aradan girdim. İki trabzanın arasından şu şekilde bir, iki, üç zincir. Şöyle hemen bir zincir çektim. Yine aynı bu trabzanlarımızın arasından girdim. bir, iki, üç defa da çekmiş olduğum bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Şöyle arada bir zincir. Tekrar aradan girdim trabzanların arasından. Şöyle bir, iki, üç zincir yaptım. Hemen şöyle bir arada zincir. Tekrar iki trabzanın arasına geçiş yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç defa da çekmiş olduğum bir trabzan yine yaptım. üç zincir, hemen başına böyle şöyle şu pıtırcıklarını yaptım. Arada bir zincir. Hemen yine aynı. Şöyle iki trabzanın arasından girdim. bir, iki, üç defa da çekmiş olduğum bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Arada bir zincir çektim. Şöyle hemen buradan geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir. Yine aynı şekilde trabzanımızın şöyle belinden dolayarak yaptım. Şimdi bir zincir, hemen şu trabzanlarımızın arasından tekrar geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir. Şöyle kapattım. Bir zincir, hemen bu kenardaki zincirinden trabzanımızın arasına da bir tane yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Hemen kapattım. Şöyle hemen buradaki yaprağın başında oluşturduğumuz dört tane zincirin içindeki yuvaya hemen şöyle sabitledim. Bir zincir çektim ve ipimi kestim. Evet, şimdi ben bu ipleri yakayım. Şöyle oyamı daha net göstereyim. Evet, şöyle iplerini yaktım. Çok da güzel oldu. Evet, şöyle şu şekilde göstereyim. Çok güzel oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.